Ee, ki bu konuyla ilgili tabii gelişmeleri de yine aktarmaya devam edeceğiz sorunun çözümüyle ilgili olarak da. Ee, Denizli'de bir aile dramı ve sevinci aynı anda yaşadı. Anne Güldane Güler bir çocuğunun ölüm haberini aldığı sırada doğum yaptı ve yaşama Elif bebekle tutundu.
İnşaat işçisi Kemal Güler ve eşi Güldane Güler çiftinin başına gelenler filmleri aratmıyor. Genç çift bir çocuklarının ölüm haberini aldıklarında ikinci çocuklarının doğumuna tanıklık etti. Kemal ve Güldane Güler çifti iki buçuk ay önce Kaklık'taki baba ocağında büyüklerini ziyaret ediyordu. Bu sırada yedi aylık hamile olan Güldane Güler, iki yaşındaki kızı Döndü Sultan'ın bahçeden çığlıklarını işitti. Bahçedeki foseptik çukuruna düştüğü bir süre sonra anlaşılan Döndü Sultan babasının uğraşları ile çukurdan çıkarıldı. Bu sırada bilincini kaybettiği gözlenen küçük kıza yüz on iki acil servis ekipleri ilk müdahaleyi yaptı. Bilinci uzun süre yerine gelmeyen Döndü Sultan doktorların tüm müdahalelerine rağmen bir hafta boyunca yaşam savaşı verdi. Kızının durumuna çok üzülen hamile anne kazanın olduğu gün fenalaştı ve doğum sancıları sıklaştı. Genç anneye yapılan müdahaleyle erken doğumun önüne geçildi. Kızı ile farklı hastanelerde bir hafta geçiren anne Güldane Güler kötü haberi alır almaz yine kötüleşti. Bu kez erken doğumun kaçınılmaz olduğunu fark eden doktorlar operasyonla otuz bir haftalık bebeği annenin karnından çıkardı.
Anne üzümü de e, olduğu için e, erken doğum yaptığı e, çocuk vefatını duyduktan sonra e, gelişme yapıldı bunlar. E, Cerrah hastanemizde e, ameliyatı başarılı geçti. Çocuğu şu an küvezde yaşama mücadelesini verdiler. Şu an yoğun bakımda yatıyor.
Hem sevinci hem şeysi bu kadar olduğu için duacıyım ben çocuğumu. Hem eşime hem de çocuğuma duacı olduğum için doktorlarımıza teşekkür ederim. Hemşirelerimiz için. Allah sağlıkla şeyle istiyorum. Başka.
Siz neler söylemek istiyorsunuz? Minik bir kızınız oldu.
Evet, o sevinçli bir haber. Güzel bir haber verdiler. Doktorlar ilgilendi, hemşireler Allah razı olsun. Güzel bilgi veriyorlar. İlgileniyorlar.
Döndü Sultan'ın bir haftalık yaşam mücadelesi sona erdiği gün Güler ailesi yine bir kız çocuğunun sahibi oldu. Karışık duygular içindeki aile henüz bir çocuğunun vefatına üzülüp diğerinin doğumuna sevinemeden bir başka kara haber daha aldı. otuz bir haftalık olan Elif Nur bebeğin ilk muayenelerinde kalbinin delik olduğu tespit edildi. bin gram olarak dünyaya gelen Elif Nur bebekte kalp yetmezliği de olduğu anlaşıldı. Küvezde geçen bir haftanın ardından Elif Nur bebek Cerrahi Hastanesi'nde bir kalp ameliyatı geçirdi. Kritik ameliyat sonrasında Elif Nur bebeğin sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Kalp damar uzmanı Profesör Doktor Ünal Açıkel ameliyatın başarılı geçtiğini söyledi.
E, bu çocuğun e, bu haliyle yaşama şansı yoktu. Zaten çok düşük bir doğum ağırlığı e, ve ileri derecede solunum güçlüğü içerisinde de e, bir bebekti. Bu nedenle solunum cihazına zaman zaman bağlanıp zaman zaman çıkartılıyor ama tamamen normal bir şekilde nefes alıp verme işlevini de yerine getiremiyordu. Bu nedenle bu çocuğun tek şansı e, ameliyat olması gerekiyordu. Bu kadar düşük doğum ağırlığına rağmen ideali tabii bu yaşlarda hiçbir bebeği veya bu kadar düşük ağırlıkla hiçbir bebeği alıp e, kalp ameliyatı yapmak çok istenen bir durum değildi. Ama bu çocuğun bu halde yaşama şansı olmadığından e, tek seçenek olarak e, ameliyat kaldığından e, bütün risklerini göze alarak ailesiyle de görüşerek e, bu bebeği ameliyat ettik geçen cuma günü.